Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu kanaldaki çoğu takipçinin nedeni aslında benim spor videolarımda sanırım, öyle tahmin ediyorum. <laughs> Tekrar o noktadayız. Çünkü şu an mevcut olan kilomu size şuraya koyacağım. Ve şu anki görüntümü de şuraya koyacağım. Pek tatsız olaylar yaşandı. Ama bunları halledeceğiz. Çünkü iki bin yirmi altı için kendime şöyle bir vizyon board hazırlamıştım ve buradaki ana hedeflerimden biri şurada görebileceğiniz zayıf bir vücut ve kaslı bir karın. Ve bunları sanırım kendime bir altı ay falan veriyorum. Çünkü şu an bulunduğum kilo elli yedi buçuk, neredeyse elli sekiz kilo. Daha fazla böyle devam etsin istemiyorum. O yüzden acilen kilo verip spor yaptığım o döneme giriş yapıyoruz. Bugün dört Ocak ve ben kendime yirmi bir günlük bir seri seçtim. Şimdi seriyi nasıl oluşturacağınızı size gösterdiğim videoyu ekrana koyacağım. Google aramalara Chloe Ting yazıyorsunuz. İlk giren sayfaya tıklıyorsunuz. Daha sonra Chloe Ting'in programlar kısmına geliyorsunuz. Oradan kendinize uygun gördüğünüz bir programı seçebilirsiniz. Benim seçtiğim program bu. Çünkü başlangıçta ben kısa bir program seçmek istiyorum. yirmi bir günlük seri off, off günlerinden bir tanesini yapmazsam eğer yirmi günde bu seriyi bitiririm diye düşünüyorum. Ve hedefim gerçekten artık bir şeylerin yoluna gitmesi, kendimi aynaya baktığımda çok daha iyi hissetmem. Sporumuzun amacı bu. Ve birazcık da kilo verirsem çok mutlu olurum. Artı olarak bu yılki diğer hedeflerimden bir tanesi şurada gördüğünüz kırk sekiz yazısı. <laughs> Ve ben kırk sekiz kırk dokuz kilolara kadar düşmek istiyorum. Neredeyse arada on kilo var. O yüzden kendime bir ayda bunu gerçekleştireceğim gibi gerçekçi olmayan bir hedef koymayacağım. Ama şunu bilmelisiniz ki ana hedefimiz bu. Ama bu ne kadar sürer ve hani ne kadar uzun bir sürede bunu gerçekleştiririm tam olarak bilmiyorum. Yine de elimden gelenin çok daha fazlasını yapmaya hazırım. Çünkü bir an önce istediğim gibi görünmeye hazırım. İnsanlar baktıklarında bana diyorlar ki Hatice senin yanakların ne kadar tombik bir şey olmuş böyle. <laughs> Ve tombik yanaklı olmak istemiyorum. Bilmiyorum, kilo verince bir tık daha düzene girer diye düşünüyorum. Bu programı açtığınızda, bunu bana daha önce de sorduğunuz için anlatmak istiyorum. Bu programı açtığınızda şu üstte günler var ya. Bir güne mesela bu birinci gün. Birinci güne burada beş tane hareket koymuş. Yani beş tane video koymuş daha doğrusu. Bu beş videoyu ben bugün yapacağım. Sonra şu üstten Day iki yazan kısma geldiğinizde burada da videolar koymuş. Bugünün videosu mesela dört taneymiş. O dört videoyu da ikinci gün yapacağım gibi gibi bu şekilde devam edecek. Yani biz bu seriyi her gün kaç video yapacağız tarzı yorumlar alıyorum. Her gün buraya kaç tane video koyduysa o kadar video yapacağız. Yani ne eksik ne fazla, sadece burada olanı yapacağız.
O yüzden birinci günde bugün beş video var. Bunun ilk videosu her gün olan ısınma videosu. Şu siyah beyaz olan. Bunu yapmak zorunda değilsiniz aslında ama ben bunu da yapacağım. Çünkü vücudumu ısındırmadan hareketlere başlayıp bir yerlerim tutulmasını falan istemiyorum. Ve en sona koyduğu rahatlama videosu var ya, bu birazcık da yoga ve esneme tarzında. Bu videoyu yapmayı kesinlikle tavsiye ediyorum yapmanızı. Çünkü bunu yapmadığınızda bir sonraki gün çektiğiniz kas ağrıları iki kat fazla oluyor. Ve benim gibi uzun zamandır böyle spor yapmıyorsanız, spora uzun bir ara verdiyseniz sizler de ben tavsiye ediyorum ki bu esneme hareketlerini kesinlikle yapın. Çünkü vücudunuzun o sporun gerginliğini atmasını sağlamaya çok fazla yardımcı oluyor. Uzun bir cümle kurdum, konuşamadım, kusura bakma. Bugün başlıyoruz. Bu görüntüden kurtuluyoruz. Şu an böyle bir göbeğim var. Ve açıkçası bu göbek doğru düzgün kahvaltı bile yapmamış halim. Çünkü kahvaltıyı niyeyse birazcık uzaklaştım kahvaltı maratonundan. Göbekliyim. Yani hoşuma gitmiyor. <laughs> İlk olarak odaklandığım nokta karın bölgemi inceltmek ve birazcık daha kaslı bir hale getirmek. Ondan sonra daha çok bacak yoğunluklu sporları deneyeceğim. Daha doğrusu challenge'ları deneyeceğim. Kanalıma abone olarak tüm süreci daha yakından takip edebilirsin.
Oh. Hit that bass line nice and slow. Yeah. Talk box singing, let the rhythm flow. Uh-huh. Palm trees swaying, do you feel that breeze? Rolling down the boulevard, feeling at ease. Cruising, grooving on that West Coast ride. Say barbecue flames and the ocean tide. Catch the vibe, keep it alive. So real, so true. This laid back life's just what we do. Chilling at the cookout, grab a plate. Got
Arkadaşlar, bu süreç hiç kolay bir şey değil. <laughs> Daha önceki deneyimlerimizden biliyoruz ki bu süreç zaten hiçbir zaman kolay olmadı. Her yerimden terler akıyor ve yemin ederim ki öldüm. Çok yorucu. Ama spor yaparken yoruluyorsanız şunu hatırlayın. Ne kadar yorucuysa o kadar harika ve mükemmel ötesi bir sonuç alacağız. O yüzden tam gaz devam. Bugün ilk gündü ama gerçekten yorucuydu. Biliyorsunuz ki ben süreçleri çekerken spor yaptığım kısımları çok fazla koymuyorum. Şimdi yirmi bir günlük, yani ortalama ben onu yirmi günde bitireceğimi düşündüğüm bir seriye başladığım için sizi bir onuncu günde veya haftalık bir olarak sonuçlarını çekerim. Şimdilik böyle yorgun ama harika hissediyorum. Duş alıp hayata devam etmenin vakti. Sonuçlar zaten harika olacak. Siz yeter ki pes etmeyin. Böyle devam edersek her şey hayal ettiğimizden de güzel olacak ve ben kendime söz verdiğim gibi bu yılı o mükemmel fiziğe kavuşmadan bitirmeyeceğim. O yüzden devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. İkinci gündeyim ben şu an.
Bir tık yoruldum ama ikinci günde şöyle bir şey var. Daha çok e, hedefimize daha odaklı bir videoydu. Yani full karın çalıştım diyebilirim. O yönden iyiydi. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani bir önceki çektiğim videoda bunu söylemeyi unuttuğum fark ettiğim için söylemek istedim. Ben sporumu ilk gün gördüğünüz gün içerisinde yaptım. Çünkü o gün çalışmıyordum. Ama şu an normalde çalışıyorum. Ve bu çalışıyorum böyle şeylere vaktim yok diyenlere de bu motivasyon olsun istiyorum. O yüzden böyle bir arada girmek istedim. Ben şu an iş hayatında sabah sekiz akşam altı çalışan bir insanım. Ve şunu söylemek istiyorum ki ne kadar yorgun olursan ol, senin de böyle gerçekten isteyerek koyduğun, kendin için koyduğun hedeflerin varsa onlar için bir şeyler yapmak gerçekten çok da zor değil. Mesela işten çıktım, çok yorgunum ve tüm gün neredeyse yediğimden hiçbir şey anlamadım. Doğru düzgün hiçbir şey yemedim ve çok açım. Eve geldim, direkt yemek yedim. Ama yemekten sonra insana bir mayışma çöküyor ya. Yemekten sonra yarım saat bekleseniz yeterli oluyor. Gerçekten yeterli oluyor. Karnınızdaki şişkinlik falan onlar falan geçmiş oluyor. Ben de ortalama yirmi yirmi beş dakika falan bekledim galiba. Dizi izledim o sıra biraz vakit geçsin diye. Sonra dedim şu an birazcık da ertelersen ikinci günü sporunu yapmayacaksın. Sonra bunun peşinden üçüncü günü yapmamak gelir. Bunun peşinden devamını yapmamak gelir. Başladığın hedefleri yarı yolda koymak gelir. O yüzden dedim ki ne olursa olsun sen bu yola bir adım attın ve hayal ettiğin bir fizik var. O yüzden ona ulaşmak için elinden ne geliyorsa yapacaksın. Ve şu an elinden gelen bir şeyi sen bile isteye yapmamayı seçiyorsun. O yüzden asla durmuyorsun. Direkt sporuma başladım. Bu süreçte şöyle olacak. İşe gideceğim, işten çıkacağım, eve geleceğim. Belki yemeğimi yiyeceğim. Çok açsam, aç değilsem yemeğimi yemeden direkt sporumu yapacağım. Ya da yemekten sonra sporumu yapacağım. Ondan sonra günlük hayat akışımda ne varsa onu yapmaya devam edeceğim. Yani şöyle düşünüyorum ben. Bir buçuk saat, iki saat oturup dizi izlemek yerine bir yandan aç dizini. Yine dizini izle yani, ondan da mahrum kalma. Bir yandan da köşede sporunu yap. Bir de böyle bir şeyler izlerken çok da spor yapıyormuşsun hissiyatı oluşmuyor ya. Bir yandan onu da seviyorum. Çünkü hem kafa dağıtıyorsun bir şeyler izleyerek hem de sporunu yapıyorsun ve kendine çok büyük bir faydan dokunmuş oluyor. Yani tüm gün ayaktasın, tüm gün koşturuyorsun. Belki çok yorucu bir işin var ki bugün benim canım çıktı resmen. Gerçekten çok yorucuydu bugün. Ama ben zaten yoruldum ya. Ben zaten tüm gün ayaktaydım ya falan. Hayır, tüm gün ayakta olman, tüm gün yürüyüş halinde, tüm gün adım atar halde olman senin spor yapmanla aynı şey değil. Vücudunun belli kaslarını çalıştırmıyorsun. Ve bugün çalıştığım <laughs> kaslarda özellikle sırt ve kol kaslarını da çalıştırdım ve anlatamam. O kadar çok ağrıdı ki. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Spora başladığınız zaman benim gibi uzun zamandır spor yapmıyorsunuz. İlk dört gün gerçekten ağrı çekiyorsunuz. Yani bu konuda yalan söyleyemem. Bugün mesela merdivenlerden çıkmam gerekiyor ve sürekli bu işlemi yapıyorum. Yukarı malzeme almaya çıkıyorum, merdivenlerden çıkıyorum ve tekrar iniyorum. Yani gün içerisinde bu defalarca kez tekrarlanıyor ve her çıkışımda yemin ederim ki adım atmakta dahi zorlanıyordum. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü dört gün sonra, beş gün sonra ben artık bu ağrıları hissetmeyeceğim Ve spor yaparak bir ömür geçirmeyi de hayal ettiğim için bunlar bana artık koymayacak. En başta her şey çok yorucudur. Başlamadan önce her şey gözünde çok çok büyür. Ama sen yeter ki başla, sen yeter ki bir adım at. Ben şu an ikinci günümdeyim. Kendimi hala çok motive hissediyorum. Tam gaz devam edeceğim yani, bu konudan da emin olabiliriz. Bu yorgunlukla bile yaptıysam her gün yaparım yani, öyle söyleyeyim. Artık aralara daha fazla girmeyeceğim, daha fazla bölmeyeceğim bu videoyu. Yoruluyorsun ama yorulduğuna değiyor. Bunu bil, bunu söylemek istedim ben bugün sadece. Bu ne ya? Size birinci haftada güncelleme yapacağım. O yüzden şimdilik daha fazla detay vermiyorum.
Chloe Ting Spor'un onuncu günde hepinize merhaba. <laughs> Ve bu kadar ilerlemiş olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Bence bunu hak ettim. Şöyle ki onuncu günkü halimi size zaten paylaşmışımdır ya da şuraya bir yere koyarım. Çok mutluyum. Uzun zaman sonra sonunda değişebileceğime dair inancım tekrar böyle arşa çıktı, bir yükseldi. Sanırım bir şeyler gerçekten değişmeye ve düzelmeye başlıyor. Kilo olarak çok bir şey değiştiğini söyleyemeyeceğim ama zaten kilo böyle pat diye bir anda tüm hepsinin gidebilecek bir şey olsaydı bugüne kadar ben bu kadar kilolu bir hale gelmezdim zaten. Ama kiloyu yavaş yavaş vereceğim. Kilo konusunda ya bir anda elli sekiz kiloydum, bir anda kırk, kırk sekiz kiloyum. Yani bu nasıl oldu anlamadım falan diyebileceğim kadar hızlı bir süreç olacağını zaten tahmin etmiyordum. Ama yavaş yavaş bir şeylerin değişmeye başlaması benim içimde çok büyük bir umudu böyle tekrar ayaklandırdı ve kendime çok teşekkür ederim tekrardan. Sadece şunu söylemek istiyorum ki sporda dikkat ettiğim şeyler: bir, ne olursa olsun o gün spor yapmam gerekiyorsa yapıyorum. İki, sporda haftada bir haftada iki gün size mola vermiş, tamam mı? Benim şu an yaptığım seride. Bu bir haftada iki günkü molamı ben yoğun olduğum günlerde yaptım. Yani onun söylediği mesela üç gün spor bir gün mola şeklinde yazmış mesela. O şekilde yapmadım. Diyelim ki pazartesi salı çok yoğun bir şekilde çalıştım. Çarşamba günü artık daha da yoğun ve hiç halim yok. Çarşamba günü ben molamı yapıyorum. Yani tamamen kendi hayatıma göre onu şekillendirdim. Ve arka arkaya çok yoğun olduğunuz zamanlar varsa sabah yedide evden çıkıyorsun, akşam tekrar yedide eve dönüyorsun. Neredeyse on iki saattir ayaklısın ve tüm gün yorulmuşsun, tüm gün koşturmuşsun falan. O gün kendimi spor yapacağım diye zorlamanın bir anlamı yok. Ama sizin çok da böyle stabil, her gününüz aynı geçen şekilde günleriniz devam ediyorsa bence spor molalarını onun söylediği şekilde yapın. O gün akşam dışarıda arkadaşlarınızla işiniz yoksa ya da sporunuzu sabah saatlerinde yapıyorsanız ve her gün aynı şekilde devam edebiliyorsanız bu yaptığınız spora, bence onun söylediği şekilde yapın molalarınızı. Yani off günlerinizi diyeyim. Ben böyle ayarladım. Beslenme konusuna şu an değinmiyorum. O beslenme konusunda ayrı bir şey çekerim. Ama beslenmem, şunu söyleyeyim. Ekstra hiçbir şey yapmadım. Yaptım ama çok da büyük değişimler yapmadım. Onun haricinde kendimi iyi hissettiğim şekilde görünmeyi istediğim için ben bu yolculuğa tabii ki devam edeceğim. Bu onuncu gün. Eğer aranızda böyle ben bu yolculuğa çıksam bende de böyle gerçekten büyük değişimler olur mu diye merak edenler varsa onlar için aslında bu videom. Çünkü
Sen nasıl olursan ol, istikrarlı bir şekilde bir şey devam ettiriyorsan muhakkak ki senin hayatında bir şeyleri değiştirecek. Spor yapıyorsan görüntünü değiştirecek. Spor yapıyorsan enerjini değiştirecek. Spor yapıyorsan bakış açını bile değiştirecek. Çünkü kendini sevmeye başladıkça etrafına bakış açın bile değişiyor. Ben böyle düşünüyorum. Ve şu an sporumun onuncu günü, böyle göründüğüm için şu an mutluyum ve spor totalde zaten yirmi bir gün. O yüzden spor molalarını ben bu şekilde çekiyorum. Genelde videolarımın akışı bu şekilde oluyor. Ama bundan bir sonraki yapacağım sporda hani her günden böyle ufak ufak kesitler ve konuşma olarak yapmayı düşünüyorum. Şu anki düşüncem o. Ama bu videoyu bu şekilde başladım. Bu şekilde devam ettireceğim. Zaten beni biliyorsunuz yani. Durduk yere benim spor yapışımı izlemek size belki hiçbir şey katmayacak. Hareketleri yaparken çok zorlanıyorsunuz ya. Ben, ben de çok zorlanıyordum. Çünkü aylardır spor yapmıyordum. Ve hareketi yaparken o plank pozisyonlarında dururken özellikle squat pozisyonlarında eğilip kalkarken bacaklarım yanıyor, acıyor ve onun söylediği süreyi dahi tamamlamak bana çok zor geliyordu. Hareketleri bırakmayın. Size söylemek istediğim şey bu. Gerekiyorsa yavaş yapın ama o hareketi yapmayı bırakmayın. Yani onun söylediği süre boyunca o hareketi yapın. Ben böyle yaptım. Ne bileyim, çok hoplayıp zıplıyorsa hoplayıp zıplamadan olan halini de yan tarafa koyuyor ya, basit haline. Yani ekranın şu tarafında görünüyor. O hareketi yaptım. Yani direkt ben bu hareketi yapamıyorum, zaten çok yoruldum, sporun içinde çok zorlandım falan. Bunu düşünerek sporu bırakmıyorum. Öyle olsaydı zaten böyle değişim süreci olmazdı bu. Değişimi yakalamak istiyorsanız bir şeyleri gerçekten istikrarlı bir şekilde yapmanız lazım. Zorlansan da yap. Eğer sen zorlanarak yaptığın için bir süre sonra bu basit bir hale gelecek zaten. Amacımız bu. Ne yapıyorsun? Benim daha spor yolculuğumun onuncu günündeyiz dediğim gibi. yirmi birinci günden size tekrar merhaba diyeceğim. Ama şu anki görüntüm bu ve ben görüntümden çok memnunum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun son gününe hoş geldiniz. Ben birazcık enerjik ve hazırım açıkçası. Kahvemi yapıp geldim çünkü size paylaşmak istediğim çok şey var. Ee, öncelikle en baştan başlamak istiyorum. Bu sürece başlamak birazcık böyle yorucu ve zor. Yani gözünüzde büyüyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Gerçekçi olalım. Gözünüzde büyümesi gereken bir şey. Çünkü bir videoda böyle bir günde size toplam beş tane video koyduysa ya da altı tane video koyduğu günler var. Allah'ım çıldırıyorum. O günleri yapmak işkence gibi geçiyor. Çünkü bir saat boyunca spor yapmak nedir ya? Bir saat boyunca evde, evde <laughs> bir saat boyunca evde alnımdan terler akıyor, yoruldum, bıktım, bunaldım. Ee, zor yani. Hani gerçekten bu sporu yapmak zor bir şey. Ama kendimdeki değişimleri fark ettikçe de hani mutlu oluyorum. Bırakır mıyım? Sanırım asla bırakmam. <laughs> İkinci olarak hadi diyelim ki bu spora başladık. Ben size e, videonun arasında söylüyorum galiba ama Mola günlerimi kendime göre ayarladım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bence bunu yapabiliyorsanız mola günlerinizi kendinize göre ayarlamayın. Bugün bunu yapmam gerekiyor ve bunu yapacağım diye ayarlayın. Yani nöbetli bir sistemde çalışmıyorsanız bence böyle yapın. Ve ben mola günlerimi ayarladım ya. Bazen bir günlük molam benim oldu iki gün, üç gün. O yüzden bu video bu kadar geç sürede bitiyor. Yani ben plana full focus odaklı bir şekilde devam etmedim. Ama şöyle düşünelim. Full focus devam etmememe rağmen bu sonucu aldım. Ha seriyi bitirdim mi? Bitirdim. Ama normalde yirmi bir günde bitmesi gereken bir seriyi ben çok daha uzun sürede bitirdim ya. En az böyle bir beş altı gün sarktı yani, öyle diyeyim. Çünkü bazen işten çok yorgun geliyorum ve spor yapmak istemiyorum. Hadi diyorum, kendimi zorluyorum. Hadi diyorum zorla spor yapacaksın çünkü kendine söz verdin. Abi bir açıyorum bir saatlik video. Yani bir saat değil tabii ki, hani beş altı tane video koymuş ama hepsinin totali bir saat. Ya bir saat oraya da enerjimi harcarsam saat zaten olmuş akşam sekiz dokuz. Ne ara ben tekrar duş alıp yatıp dinlenip kendime vakit ayıracağım, yani öyle vaktim kalmıyor. O yüzden bu video serisi benim için tam olarak yirmi bir günde bitmedi. Onu söyleyeyim en baştan yani. Yorucu bir süreç arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi. Yani bazı günler belki otuz dakika spor yapmak insana çok böyle az geliyor. Hani okey, onu vücudunuz kaldırabilir yani. Ama bazı günler oluyor ki bazen elli dakikalık o süreyi görmek bile benim modumu çok düşürüyor. Çünkü elli dakikamı oraya vereceğim ve bir sonuç alıyor muyum? Kendime bakıyorum sürekli. Hani gerçekten buna değiyor mu? Ha, böyle düşünmene sebep oluyor. Ama şunu söyleyeyim, böyle en başta size kendinize baktığınızda böyle çok büyük bir değişim yaratmıyor. Bir şeye de değmeyecek galiba, ben bunu yapmasam mı diye düşündüğünüz bir zaman dilimi oluyorsa, ki bence olur. Bunu bu spor sürecine giren herkes en az böyle bir iki kere yaşar diye düşünüyorum. O zaman devam edin. Ya şu an değişmedi ama sonucunda değişecek. Bundan emin olun ve devam edin. Ben de öyle düşünüyordum ve bence bir şeyler değişti ya da değişmeye başladı. Bak bu da benim için okey bir durum. Ya bir şeyler pat diye değişmeyecek, tamam mı? Biz bu kiloları bir haftada aldım, bir ayda vermeye çalışıyorum gibi bir şey değil yani. Ben bu kiloları geçtiğimiz yıl adım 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 aldım. Yani elli sekizi tartıda görmek nedir yani? Benim psikolojimi bozdu. Açıkça söyleyeyim, elli sekiz benim için hayatım boyunca çıkmadığım bir kilo olduğu için max yani. Kim bana gör baksa şöyle diyor. Ya sen biraz kilo almış gibisin. Abi ben bunu duymaktan çok sıkıldım ve çok yoruldum ve işin üzüncü tarafı böyle Instagram'da falan dolanıyorsun, tamam mı? TikTok'ta keşfette dolanıyorsun. Özellikle TikTok benim bu konuda çok canımı sıkıyor. Dolanıyorsun ve bakıyorsun ki kızların beli sürekli incecik. Ya incecik. Hani düşük bel pantolonu giymişler ve oradan hafifçik bir göbek dahi çıkmamış. Ya bu nasıl bir hissiyattır abi? Bize de anlatın.
<laughs> O yüzden biri bana bunları böyle pat diye olduramayacağına göre ben de bunu sürece yayacağım ve sonuçta olmak istediğim fiziğe ulaşacağım dedim. Zaten ben bu yolculuğa öyle başladım, onu söyleyeyim. Yani bu seriye bu şekilde başladım. Bu benim yaptığım ilk seri videosu ya, son olmayacak. Bundan emin olabiliriz. Çünkü ben size daha önce de göstermiştim galiba. Hayal ettiğim o fiziğe ulaşmadan asla bırakmayacağım. Ben o fiziğe ulaşana kadar buradayım ve spor yapıyorum. <laughs> Abi pes edemem. Çünkü evde yatıp dururken hiçbir şey değişmeyecek. Ama kalkıp her gün otuz kırk dakika spor yaptınız diye bir şeyler değişecekse ben bu duruma okeyim. O yüzden zaten devam ediyoruz. Sonuç olarak kilo olarak şunu söylemek istiyorum. Beslenmenizde spor yaparken aşırı derecede böyle bir şeyler değiştirmiyorsanız kilonuz çok etkilenmeyecektir. Görünüş olarak kesinlikle değişirsiniz. Ben de görünüş olarak kesinlikle değişiyorum. Ama kilo olarak böyle ani düşüşler yaşamıyorum. Çünkü beslenmemde böyle aman aman çok farklı veya aşırı sağlıklı diyeceğimiz bir şekilde beslenmiyorum ve o kafaya ben daha geçemedim, öyle söyleyeyim. Kilo olarak da ben aşırı derecede bir değişim istiyorum diyorsanız bence birazcık kalori açığı oluşturun. Ama dediğim gibi ben bunun için çabalamadım. Sağlıklı besleniyorum ama şu şekilde, artık dışarıdan eskisi kadar yemek yemiyorum. Veya dışarıdan yiyorsam da dışarıdan sağlıklı olabilecek alternatifleri yiyorum. Mesela dışarıdan bugün illaki yemek yapmak istemiyorum, tamam mı? Hiçbir şey yapmak istemiyorum ama açım da. Hani aç da oturamayacağım. O zaman yapacağım şey şu: dışarıdan tavuk pilav söylemek. Yani yine dışarıdan yiyorum ama dışarıdan normal şeyler yiyorum. En azından bir ekmek arası falan yemiyorum yani. Bir hamburger yiyorum. <laughs> Yalan olmasın diye yiyorum dedim ama yiyorum ama çok değil. Eskisi kadar değil. Eskiden beni bıraksam ben her gün bile hamburger yerdim. Çünkü hamburgere bayılıyorum. Pizzadan daha çok seviyorum ve hamburger benim canım ciğerim yani. Ama onu bile böyle çok çok elzem bir şey olursa haftada bir gün diyeyim yani, anladın mı? Haftada bir bile bence fazla da haftada bir gün hamburger yedim. Yani bu süreçte üç buçuk dört hafta oldu benim için. Yani normalde üç haftalık bir süreç ya, benim için dört hafta diyelim. dört haftada ben dört kere hamburger de yedim yani. Hani beslenmemi çok değiştirmediğim için çok da kilo da vermedim. Sanırım buraya koyduğum elli yedi buçuk kiloydu ama o zaman da demiştim size elli sekizleri ben görüyordum. Sadece o gün tartıldığımda sabah aç karnına o şekilde çıktım ama ben normalde dediğim gibi elli sekizleri de görüyorum. Şu an elli altıyı görüyorum. Yani arada kaç kilo var? iki kilo. <laughs> Bunu saymazsın. Neyse. Arada iki kilo var. Ben öyle çok da bir kilo falan vermedim. Ama görünüş olarak kendimi çok daha iyi hissediyorum ve bunun çok daha fazlasını başaracağıma eminim. Pes etmediğim için mutluyum. Çünkü bir yerden başladık. İpin ucundan tuttuk. Artık o ipin ucundan böyle yavaş yavaş devam gelecek. Bunun farkındayım. Dediğim gibi bir anda hiçbir şey değişmeyecek ama ben bunu zaten bir sürece yaydığım için hayal ettiğim her şeyi başaracağım ve ben kafaya koyduğum şeylerle aşırı derecede kafayı bozan bir insanım. Yani onu başarmak istiyorsam, onu elde etmek istiyorsam onu elde ederim. O yüzden devam ediyorum ve seni elde edeceğim o hayalimdeki fizik.
Hangi sporu yaptığımı ben bu videonun altına koyacağım link olarak. Ben o seriyi yapmış oldum. Yani oradaki bir videoyu falan değil. Bunu daha önce de videonun başında size açıkladım galiba ama bu tarz yorumlar çok fazla geldiği için diyorum. Ben o videoları yapıyorum. Yani bir güne kaç tane video koyduysa o videoları yaparak ilerledim. Sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Sonuçlar olarak ölçüm yapmadığım için çok aa ben şu kadar değiştim, şu kadar inceldim falan tarzı bir sonuç söyleyemeyeceğim size. Ama görüntü olarak şuradan şuraya geldim. Bence iyi bir şey. <laughs> Bence iyi çünkü kendime böyle aynada baktığımda göbek görüntüsü beni artık o kadar rahatsız etmiyor. Tabii ki hala rahatsız ediyor bu arada. Hani e, tamamen gidene kadar o beni rahatsız edecek. Böyle kendime baktığımda böyle olmuyorum. <laughs> Bir tık daha iyi hissediyorum. Onu da söyleyebilirim. Eğer böyle bir süreç içerisine dahil olmayı düşünen birisi varsa birilerine yol göstersin. Hani ben, ben bir yolculuğa çıktım. E, sen de bu yolculukta bana eşlik edebilirsin demek için ben bu videoları çekiyorum. Yoksa ben zaten bu sporu yapacağım. Yani bu kesin. Ama e, beni daha yakından takip etmek istiyorsan Instagram kanalıma da dahil olabilirsin. Instagram'da çok karışık içerikler ürettiğimin farkındayım. Onları toparlayacağım ve Instagram'da daha çok böyle spor odaklı olacağım. Çünkü kafamı başka şeylerle meşgul etmek istemiyorum artık. Spor, iş ve ders çalışma serüvenim olarak devam etsin istiyorum hayatım bu üçleme üzerine. Ve başka insanlar veya kişiler veya düşünceler kafamı bulandırsın istemiyorum. O yüzden Instagram içeriklerimi de bu sayfadan ulaşabilirsin. Yani bu Instagram linkimi de buranın altına koyayım bari, ben hiç anlatamadım onu. Böyle soft bir süreç geçirdim. Yorucu bir süreç geçirdim ama iyiydi. Sonuçları da bence okeydi. Videonun sonunda tamamen böyle e, videosunu da koyayım. Hani göbeğim tamamen gitti mi? Gitmedi arkadaşlar. Ya şu an bile göstereceğim bak size. Ya buna ulaşmak bile benim için büyük bir olaydı. Çünkü ben bir süre sonra artık şey düşünmeye başlamıştım. Yani galiba benim göbeğim asla beni terk etmeyecek. Buraya yapıştı kaldı. Ben sanırım bu göbekle yaşamayı öğreneceğim diye düşünüyordum. Öyle bir dünya yokmuş neyse ki. Göbeğimizden kurtulabiliyormuşuz. Artı olarak size şunu söyleyeceğim. Abi basenler, bak bir ortamda kilo verme konusu geçiyorsa bir kıza böyle bakılıyor. Kız kıza muhabbet bu arada, hani erkekler falan değil ama bir kıza böyle bakılıyor. Basenler zaten genetik ya, veremezsin. Hani onu zaten düzeltemezsin. Sen kilo verirsin tabii ki. Belki göbeğin biraz gider ama basenlerin gideceğini düşünmüyorum. Abi saçmalamayın. Genetik diye saçma sapan bir şey uydurmuşsunuz kendinizce. Hiçbir şey yapmamak için. Genelde bunu zaten üzgünüm ama kilolu kızlar söylüyor bunu genelde. Diğer kızların da morali bozulsun, onlar da daha iyi görünmesinler diye söylediklerini düşünüyorum ben, şahsi fikrim. Ama basenlerden kurtulamaz diye bir şey yok arkadaşlar. Kurtulursunuz. Düzenli bir şekilde spor yapıyorsanız, kendinize bakıyorsanız, yediklerinize dikkat ediyorsanız, çok yağlı şeyler yemiyorsanız, Basenlerinizden kurtulursunuz. Bu o kadar da imkansız bir şey değil yani. Ben bu süreçte kendimde en fazla değişim fark ettiğim şey bu oldu. Bacaklarım tamamen inceldi diyemeyeceğim. Bir taytı üzerime öyle giydiğimde basen kısmımın o kadar da beni rahatsız etmediğini fark ettim. Çünkü ilk başta gerçekten rezalet bir durumdaydı benim basenlerim ama şu an o kadar da kötü değil. Bak. Bak. <laughs> Bak çabuk. Bak şöyle duruyor ya. Bu. En çok etkisini aldığım iki sonuç şu. Birincisi göbek çevrem gerçekten bayağı bir gitti. İkincisi basenlerim de böyle hafif hafif incelme başladı. Bu beni mutlu eder çünkü bacaklarımı daha da inceltmek en çok istediğim şey. Bu süreç hakkında merak ettiğin şeyler varsa bana Instagram'dan mesaj atabilirsin. Sana tüm sürecin tüm detaylarını anlatabilirim. Yani aklına takılan şeyler varsa onları bana Instagram'dan sorabilirsin. Zaten videonun altına gelen yorumları anında cevaplıyorum. Genelde ne kadar çabuk gördün diye tekrar geri dönüş alıyorum. Ve evet, sürekli sosyal medyada böyle biri yorum atmış mı? <laughs> Bir açıklama yapmam gerekiyor mu ve bir yorum yapmam gerekiyor mu? Sürekli bu noktadayım yani. <laughs> Bunu seviyorum, tamam mı? Kabul. İnsanların benim yaptığım bir şeyi izleyip vakit ayırması ve artı olarak da buna yorum yapacak kadar değer vermiş olmasını seviyorum. Bu şekilde aklına takılan şeyler varsa bana yedi yirmi dört her zaman ulaşabilirsin diyorum ve sizi seviyorum. Eğer kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma ve bu süreci birlikte atlatalım ya. Daha iyi görünmek hepimizin elinde ve ben artık bu yaza böyle bir halde girmek istiyorum. <laughs> Bu benim bu yılki ilk spor videom. Ee, şimdi ikincisine başlayacağım. Sanırım belki iki gün ara veririm. Belki çok uzatmam, direkt yarın başlarım. O yüzden şu anki gördüğünüz sonuç videolarımın devamı olarak başlatacak. Yani o videoda bu sonuç videolarımın halini koyacağım. Önceki halim olarak değiştiğimde de değişim halimi koyacağım. Yarın tekrar bir sürece başlıyorum ama o sadece iki haftalık bir şey. Kendimi böyle daha da uzun bir sürece dahil etmek istemiyorum. İki haftayı geçtiği anda benim moral motivasyon sıfırlanıyor. İki haftalık bir sürece başlıyorum dediğim gibi. Onun serisini de yapacağım. Onu daha detaylı paylaşabilirim diye düşünüyorum. Daha kısa bir şey çünkü. Eğer bence şu videoyu veya şu seriyi yapabilirsin tarzı önerileriniz varsa, sadece Chloe Ting değil onun haricinde de böyle önerileriniz ve spor tarzını çok beğendiğiniz insanlar varsa benimle paylaşabilirsiniz. Onları da deneyebilirim. Önümde sanırım bir aşağı yukarı altı ay falan var. altı ay boyunca bu kız sadece spor yapıyor olacak. <laughs> Kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bana destek olmayı unutma. Sizleri kocaman öpüyorum ve yakında tekrar görüşürüz. Kahvemi içmeyi de unuttum bu arada. Hoşçakalın.